Bekle beni, bir gün döneceğim, giderken böyle demişti. Yıllar geçse de ben onu beklemekten vazgeçmeyeceğim. Ben onu, o beni severken nasıl kalbime başkasını alayım? Gözlerimin önünde onun hayali. Nasıl başkasına bakayım? Bekle beni dedi giderken, ben hiç beklemekten vazgeçmeyeceğim. Kalbim başkasının adını bile anmayacak. Gözlerim başkasını görmeyecek. Kulaklarım hiçbir aşk sözcüğünü duymayacak. Bedenim onsuz nefes almayacak. Ben bir ömür boyu onu bekleyeceğim. Mevsimler gelip geçse de, ömür tükense de asla ümidimi kaybetmeyeceğim. Bir gün geri gelecek ve beni gittiği gündeki gibi aşkım hiç tükenmemiş bulacak. Bir insan diğer yarısını hiç beklemez mi? Konuşmaya gerek kalmadan anlaşabiliyorsa iki